Youtube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Etiyopya Hava Yolları'nın pilotları kokpitte uyuyakalıp inmeleri gereken havalimanını kaçırdı. Boom tarafından geliştirilen süpersonik yolcu uçağı Overture için sipariş veren 3. havayolu American Airlines oldu. Motor tedariği sorunları yaşayan Boeing yeni ürettiği 737 MAX uçaklarına eskiden ürettiği uçakların motorlarını takacak. Kanadalı Harbour Air tamamen elektrikli bir uçakla dünyanın ilk noktadan noktaya uçuşunu başarıyla tamamladı. Emirates tarihin en büyük filo dönüşüm programına imza atıyor. Emirates ayrıca uçakta sınırsız havyar ikram eden ilk havayolu şirketi olmaya hazırlanıyor. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Afrika'nın en büyük havayolu şirketi Etiyopya Hava Yolları'nın Hartum Addis Ababa uçuşunda son derece endişe verici bir olay yaşandı. 12 yaşındaki Boeing 737 Addis Ababa'ya ulaştığında hala seyir irtifası olan 37.000 feet irtifadaydı. Çünkü kokpitteki iki pilot da uyuyakalmıştı. Hava Trafik Kontrol Kulesi birkaç kez pilotlarla irtibat kurmayı denedi ama yanıt alamadı. Bu esnada uçak uçuş yönetim bilgisayarına girilen 25L pisti için yaklaşma rotasına devam etti. Yani uçak doğru yaklaşmayı yaptı ancak hiç alçalmadı. Çünkü uçağın irtifa ayarları ayrıca programlanmalıydı. Neyse ki kokpitte uyuyakalan pilotlar otopilotun iniş için irtifanın fazla yüksek olması nedeniyle devreden çıkarken verdiği alarm sesiyle uyandı ve uçağı 25 dakika gecikmeli olarak sorunsuz bir şekilde indirebildi. Olayın ardından soruşturma başlatıldı ve pilotlar soruşturma tamamlanana kadar görevden alındı. Pilotların ne kadar süre boyunca uyudukları henüz bilinmiyor. Etiyopya Hava Yolları Afrika havacılığı için büyük bir başarı öyküsü haline gelmiş olsa da ne yazık ki havayolunun pilotlarına yaklaşımı veya genel emniyet kültürüyle itibarı oldukça sorunlu. Pilotların ayda 100 saatten fazla uçtuğuna dair çok sayıda rapor ve şikayet dilekçesi bulunuyor. Seyir esnasında her iki pilotun da uyuduğu bir senaryo uçuş emniyeti açısından son derece tehlikeli. Her ne kadar uçak otopilot kontrolünde seyrine devam etse de pilotlar uçuş boyunca sürekli olarak hava koşullarını, uçağın yakıt durumunu ve önlerindeki tüm göstergeleri takip edip oluşabilecek herhangi bir acil duruma karşı hazırlıklı ve tetikte olmak zorunda. Pandemi sonrası seyahatlerin beklenenden daha hızlı normalleşmesi üzerine dünyanın dört bir yanında hava yolları personel sıkıntısı yaşıyor ve uçuş ekiplerinin programları oldukça yoğun hazırlanıyor. Hava yolları kokpit ve kabin ekiplerini limitleri zorlayacak şekilde çalıştırıyor. Bu yorgunluklar büyük facialara davetiye çıkarıyor. Yani yorgunluk havacılık endüstrisinin en güncel sorunlarından biri. İtalya'nın ulusal havayolu ITA Airways'in 30 Nisan'da Airbus A330'la yaptığı New York-Roma seferinde kokpitte her iki pilot da uyuyakalmıştı. Olayın ardından yapılan soruşturma sonunda uçağın kaptan pilotu kovuldu. Havacılık bülteninde bu konuya detaylı bir şekilde yer vermiştik. Kısa süre önce Southwest Hava Yolları'nda görevli 1100'den fazla pilot Love Field Havalimanı önünde aşırı yorgunluk, stres gibi şikayetleriyle ilgili bir farkındalık yaratmayı amaçlayan protestolar düzenlemişti. Havayolu şirketlerinin yöneticileri yorgunluğun potansiyel trajik sonuçlarını genellikle görmezden geliyor ve rekabetçi piyasa koşullarında maksimum karlılık elde edebilmek için insan faktörlerini ve sınırlamaları çoğunlukla ihlal ediyor. Birkaç ay önce Wizz Air CEO'su Joseph Varadi, yorgunluk nedeniyle her 5 pilottan birinin rapor aldığını söyleyerek bu işi bu şekilde yürütemeyiz şeklinde ilginç bir açıklama yapmıştı. Bir uçuşu iptal etmenin zararı çok büyük, hepimiz yorulduk ama yapacak bir şey yok diyerek büyük tepki çekmişti. Son dönemde Türk Hava Yolları ve Pegasus'un kokpit ve kabin ekipleri de aşırı yoğun uçuş programlarından şikayetçi. Oldukça yorgun şekilde uçuşlara gidip gelen uçucu mürettebat dinlenme saatlerinin minimumda tutulduğunu söylüyor. Biz de buradan Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yetkililerine çağrı yapıyoruz. Uçucu mürettebatın yorgunlukla ilgili şikayetlerine lütfen kulak verin. Büyük bir kaza yaşanması ve yüzlerce kişinin ölmesini beklemeden çeşitli önlemler almak bu kadar zor değil. Hava yolları arasındaki rekabet yavaş yavaş ses üstü hızlar segmentine taşınıyor. American Airlines Boom tarafından geliştirilen süpersonik yolcu uçağı Overture için 20 adet kesin ve 40 adet opsiyonlu olmak üzere toplam 60 adet sipariş verdi. Su üzerinde sesten 1.7 kat daha hızlı uçabilen süpersonik uçak Overture, mevcut ticari uçaklara göre çok daha kısa süren uçuşlar vaat ediyor. Böyle bir hız günümüzde kullanılan ticari uçakların sunabileceği hızın yaklaşık 2 katı olsa da yıllar önce Concorde'la insanlar sesten 2 kat daha hızlı uçabiliyordu. İlk Overture üretiminin 2025 yılına kadar tamamlanması ve 2026'da ilk uçuşunu yapması planlanıyor. İlk ticari yolculuğu uçuşlar içinse hedef 2029. Böylece yaklaşık 30 yıl sonra sesten hızlı yani süpersonik ticari seyahatler yeniden başlatılmış olacak. 65 ila 88 koltuk kapasitesine sahip olması beklenen Overture'un menzili 7870 kilometre. Bu da uçağı dünyanın en çok kar getiren 600 rotasında uçmak için uygun hale getiriyor. Overture hizmete başladığında bilet fiyatlarının günümüzdeki business class fiyatlarına yakın olması bekleniyor. Bu durum Overture'u Concorde'dan ayıracak en önemli farkların başında geliyor. Zira Concorde'la seyahat etmek için normal bir uçak koltuğunun ortalama 30 katı kadar ücret ödemeniz gerekiyordu. Boom şirketinin kurucusu ve CEO'su Blake Scholl, "Concorde'la hiç uçamadığım için üzülüyordum. Uzun süre bekledim ama hiç kimse süpersonik uçak için harekete geçmedi. Ben de kendim yapmaya karar verdim. İnsanların 100 dolar karşılığında 5 saat içinde dünyanın herhangi bir yerine gidebilmesini istedim" diyor. Bunu sağlayabilmek için yakıt verimliliğini artırmak gerektiğini söyleyen Scholl, süpersonik seyahatleri saçma bir fikir olmaktan çıkarıp uygun fiyatla herkes için mümkün hale getireceğiz diyecek kadar da iddialı. American Airlines Overture için resmi sipariş veren 3. havayolu oldu. Daha önce United Airlines ve Virgin Atlantic süpersonik uçak için sipariş vermişti. United şimdilik 15 adet Overture için kesin sipariş verdi. Ancak 2016'dan bu yana projeye yoğun bir şekilde dahil olan Virgin Atlantic'in ise kaç adet uçak alacağı belli değil.
İki dev uçak üreticisi Boeing ve Airbus başta motor olmak üzere uçak parçalarının tedarik zincirlerinde çeşitli sorunlar yaşıyor. ABD'li imalatçı Boeing bu soruna geçici bir çözüm olarak üretim hattından yeni çıkan 737 MAX uçaklarına daha önce ürettiği 737 MAX uçaklarının motorlarını takmak gibi bir çözüm üretti. Boeing, Seattle'daki üretim hattından çıkan 737 MAX uçakları için yeterli motora sahip olmadığı için daha önce üretilen ve sahiplerine teslim edilmeyi bekleyen MAX uçaklarından CFM Leap 1B motorlarını söküp yeni uçaklara takmaya hazırlanıyor. Sektörde tedarik zinciri sorunları yaşanırken müşteri taahhütlerini ve son dönemde giderek artan uçak talebini karşılamak için Boeing, istikrarı koruyabilme adına mevcut motor envanteri üzerinden geliştirdiği bu formülle biraz nefes alabilmenin hayalini kuruyor. Bu şekilde kısa vadeli teslimat taahhütlerinde sorun yaşanmaması hedefleniyor. Uzmanlar motor konusunda kalifiye iş gücü eksikliği gibi bir dizi sorun söz konusu olsa da ana problemin yapısal döküm sıkıntısı olduğu görüşünde. 737 MAX uçaklarının motorlarını üreten CFM International bu yılın ilk 6 ayında 465 adet Leap motoru teslim edebildi ve motor teslimatlarında hedeflenen programın oldukça gerisinde kaldı. Boeing motorlarını sökeceği 737 MAX uçaklarının ağırlık dengesinin bozulmaması için 30 ağırlık seti üretti. Motorları sökülen ve planör durumuna düşen uçaklara üretilen ağırlık setlerinin takılmaması halinde uçakların kuyruk üstüne devrilme ihtimali bulunuyor. İmalatçı ayrıca yeni ürettiği uçaklara yerleştirmek için mevcut 737 MAX'lerdeki koltukları da alabilir. 2019'da dünya genelinde 737 MAX uçakları için yere indirilme kararı alındıktan sonra üretim hattından çıkan yüzlerce uçak sahiplerine teslim edilemedi. Ancak Boeing bu esnada yaptırımlar her an kalkabilir beklentisiyle MAX'leri üretmeye devam etti. Yeniden sertifikalandırma sürecinin tamamlanıp uçakların yeniden gökyüzüyle buluştuğu ve teslimatların yeniden başladığı Aralık 2020'ye kadar üretilen yaklaşık 290 uçak Boeing'in tesislerinde şu an hala park pozisyonunda bekliyor. Bu uçakların yaklaşık yarısı Çinli müşterilere ait. Çin Havacılık Otoritesi henüz MAX'i yeniden sertifikalandırmadı ve 737 MAX uçuşlarına izin vermedi. Ayrıca bazı Çinli havayolları 737 MAX için daha önce verdiği siparişlerin bir kısmını da iptal etti ve Boeing'i oldukça zor bir duruma soktu. Havacılık endüstrisi pandeminin ardından normale dönmeye hazırlanırken hem Boeing hem de Airbus uçak üretim kapasitelerini artırmaya çalışıyor. Boeing pandemi öncesi üretim sayısı olan aylık 52 uçak hedefine dönebilmek için 737 MAX üretim sayısını Temmuz ayında 31'e çıkarmıştı. Boeing, motor üreticisi CFM'in üretim hedeflerine ayak uyduramadığı senaryoda planör 737 MAX üretmiş olmak istemediği için geliştirilen bu yeni yöntemle bir süre idare etmeye çalışacak. Kanadalı deniz uçağı operatörü Harbour Air tamamen elektrikli bir ticari uçakla dünyanın ilk noktadan noktaya uçuşun testlerini başarıyla gerçekleştirdi. Elektrik motoruyla güçlendirilen tek motorlu deniz uçağı De Havilland Beaver, Kanada'nın Vancouver Havalimanı bitişiğindeki Fraser Nehri'nden havalandı. 24 dakikada yaklaşık 72 kilometre yol kat ettikten sonra Victoria Havalimanı'nın yanındaki Zanih koyuna indi. Tamamen elektrikli tahrik sistemiyle gerçekleştirilen ilk noktadan noktaya uçuş, ticari havacılığın geleceği için önemli bir kilometre taşı oldu. İnişin ardından uçağın bol miktarda yedek gücü kaldığı da anlaşıldı. Harbour Air deniz uçakları ile transit taşımacılık hizmeti veriyor. Dünyanın ilk tamamen elektrikli havayolunu inşa etmek gibi bir hedefle yola çıkan ekip, 2019'da uçağın eski motorunu söktü ve %100 elektrikle çalışan 750 beygir gücünde yeni bir motorla değiştirdi. Bunu yapmak için elektrikli havacılık devrimine öncülük eden bir şirket olan Magnix'le ortaklık kurdu. Motor sadece 10 ayda üretildi ve uçağa entegre edildi. 10 Aralık 2019'da uçak ilk test uçuşunu Richmond'da gerçekleştirdi. Bu, dünyanın gökyüzüyle buluşan ilk tamamen elektrikli ticari uçağı olarak kayıtlara geçti. Şirket o tarihi günden bu yana FAA ve Transport Kanada'nın gerekli sertifika ve onayları vermesi için uçağı sürekli farklı koşullarda test etmeye devam ediyor. İlk noktadan noktaya uçuşun başarıyla gerçekleştirilmesinin ardından sıradaki hedef, dünyanın ilk tamamen elektrikli uçağıyla seyahat edebilmek için yolcuların rezervasyon yapmaya başlaması. Harbour Air 2024 yılının yaz sezonuna kadar tamamen elektrikli uçakla yapacağı ticari seferlerde yolcu taşımayı planladığını açıkladı. Dubai merkezli Emirates, 120 uçağının kabin içinde büyük bir dönüşüm programını başlatmak için düğmeye bastı. Emirates'in bu hamlesi havacılık tarihinde bilinen en büyük filo dönüşüm projesi olarak kayıtlara geçecek. Emirates'in uçak içinde müşteri deneyimini geliştirmek üzere gerçekleştireceği milyarlarca dolarlık yatırım için süreç Kasım ayında başlayacak. Havayolu Nisan 2025'e kadar, yani 2 yılı aşkın bir süre boyunca her ay 4 uçağını baştan sona dönüşümden geçirmeyi planlıyor. Proje 67 adet A380'in yenilenmesiyle başlayacak. Ardından filodaki 53 adet Boeing 777 uçakları sırayla dönüşüme girecek. Çalışma kapsamında havayolunun uçaklarına toplamda 4000 yeni premium ekonomi koltuğu yerleştirilecek. Bu koltuklar şu anda havayolunun Londra, Paris ve Sydney'e uçurduğu A380 uçaklarında mevcut. Havayolu ayrıca uçaklarındaki 728 First Class Suite'i yenileyecek. 5000'den fazla Business Class koltuğu da yeni bir stil ve tasarıma dönüştürülecek. Uçaklardaki halılar ve merdivenlerin tamamen yenileneceği dönüşüm projesinde kabin iç panellerine Birleşik Arap Emirlikleri'ne özgü gaf ağaçlarından elde edilecek yeni tonlar ve tasarım motifleri eklenecek. Business ve ekonomi sınıfı koltuklar için yeni kılıflar ve yastıklar tasarlandı. Bu koltuk ve kılıfların yeniden boyanması, sökülmesi ve döşenmesi için Emirates Mühendislik Şirketi bünyesinde bu amaca yönelik yeni atölyeler kurulacak. First Class Suite'ler ise Emirates ekipleri tarafından uçaktan sökülecek, ancak deri, kolçak ve diğer malzemelerin değiştirilmesi için başka bir uzman şirkete gönderilecek. Başka hiçbir havayolunun bu büyüklükte bir dönüşüm projesini kendi bünyesinde gerçekleştiremediğini ve böyle bir girişim planı olmadığını belirten Emirates yönetimi, iş akış süreçleri oluşturmak, düzenlemek ve olası aksaklıkları belirleyip üstesinden gelebilmek için kapsamlı bir şekilde planlama ve test çalışmalarına devam ediyor. Temmuz ayında bir A380 üzerinde denemelere başlandı. Emirates'in teknik ekibi uçaktaki her kabini parçalara ayırdı. Yapılacak her eylem test edildi, zamanlamaları belirlendi ve iş planları oluşturuldu. Uçaklara yeni premium ekonomi sınıfının kurulumunun tamamlanması Ve uçaktaki diğer 3 kabinin yenilenmesi sadece 16 gün içinde tamamlandı. Havayolu ayrıca bu denemeler sırasında birkaç yeni çözüm de geliştirdi. Örneğin mevcut yemek ikram troleylerinin yeterli genişlikte kapılara ve yeterli alana sahip olması nedeniyle yenilenmesi gereken parçaların uçaktan atölyeye taşınması için kullanılabileceği keşfedildi. Öte yandan Emirates uçak içi ikramları ile ilgili yeni uygulamaları da hayata geçirdi. Buna göre Emirates'in First Class yolcuları artık uçuşta sınırsız porsiyon İran havyarının tadını çıkarabilecek. First Class yolcularına havyar ikram eden havayolları çoğunlukla yalnızca bir porsiyon sunuyor. Diğer yolcuların tercih etmemesi halinde mürettebatın takdirine bağlı olarak talep eden diğer yolculara fazladan havyar ikram edilmesine izin verilebiliyor. Emirates de uçağa yüklenen havyarın ne kadarının yolcuya servis edileceğini tamamen mürettebatın takdirine bırakmıştı. Ancak yeni karar doğrultusunda yeterli olması koşuluyla uçuşta birden fazla havyar talebinin karşılanmasına yönelik resmi bir uygulama başlatıldı. Buna göre uçağa her First Class yolcu için standart olarak 3 kutu havyar yüklenecek, kalanlar diğer uçuşlara aktarılacak. Emirates First Class sınıfındaki ikramlara sınırsız havyar eklemekle kalmayıp diğer ikramlar için de bazı iyileştirmeler yaptı. Yolcuların uçak içi eğlence sisteminin keyfini sürerken sipariş edebilecekleri Cinema in the Sky konsepti de hayata geçirildi. Bu konsepte ıstakoz, karides kokteyli, tuzlu patlamış mısır ve çok daha fazlası dahil edildi. First Class yolculara çok sayıda tatlının yanında hurmalardan çikolataya kadar çok zengin ürünleri içeren yeni bir şeker kutusu da sunulmaya başlandı. 1 Eylül 2022 itibariyle moqueca soslu tavada kızarmış somon, karides creole, portakallı kekik jusla kavrulmuş ördek göğsü, buğulanmış brokoli gibi yemekler de First Class menülere dahil edilecek. Emirates ayrıca First Class sınıfında yolcularına yeni bir vegan menü de sunacak. Veganlar için ana yemek menüsü tavada kavrulmuş kral istiridye mantarından vanilyalı muhallebiye kadar çok zengin yiyecek ve tatlılarla zenginleştirildi. Emirates çok uzun zamandır First Class sınıfında seyahat eden yolcuların tüketim alışkanlıklarını çok yakından takip ediyor ve sunduğu ikramları sürekli olarak güncelliyor. Bunu da maliyetleri düşürmek amacıyla değil, yolcuların seyahat deneyimini geliştirebilmek amacıyla gerçekleştiriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.